Azalmış yavrular. Daha fazla yavrular.
Şu arkadakiler mi yabani? Hilmi Ustam.
Bir tane var burada yabani olan. Şu arkadaki var, sağdaki, bu taraftaki. O.
Bu taraftaki mi?
Evet, ortadaki.
Ha, arka ortadaki.
Arka ortadaki. Bir tane daha vardı, o yok burada şimdi. O nerede bilmiyorum. Azalmış yavrular ya. Şerefsiz bak ya. 18 taneydi, 18 tane yavru var.
Yavru 18 tane miydi? Şimdi?
Ama çok hızlı büyüyor maşallah ha. Hocam. Ya şunlar kadar olsalar kendileri savunurlar. Değil mi?